Gördün değil mi? Yine uyuttum.
Tebrik ederim. Ben bile bu kadar çabuk uyutamıyorum. Ama masal anlatmadım bu gece.
Gerek kalmadı ki. Hemen uyudu.
Ama ben daha uyumadım. Hiç de uykum yok. Bütün gece yatağın içinde dönüp durursam seni de uyutmam. Ee?
Efendim?
Masal anlatmayacak mısın?
Hayır.
Bak söyledim, bütün gece uyutmam.
Ben de seni seyrederim sabaha kadar. Sonra akşama kadar yine seyrederim. Sonra ertesi, ertesi gün, ertesi gün.
Anlaşıldı. Masalı ben anlatacağım. Çok güzel bir masal biliyorum. Ama yatacaksın.
Pekala.
Ay bir gün gezmeye çıkmış. Bütün gezegenleri bir bir dolaşmış. Sonra güzel ama çok güzel bir gezegenle karşılaşmış. Ay gezegene sormuş. Senin adın ne?
Ve gezegen cevap vermiş. Benim adım Dünya. Ve ben dünyaysam seni sonsuza kadar bütün gücümle kendime çekeceğim. Her gece, her gün seveceğim seni.